Merhaba arkadaşlar, bugün Merak Et Araştır Yap kanalında ayvalı elmalı şerbet yapıyoruz. Ayva ve elmalarımızı önceden doğradık bir güzel. Şimdi sıcak suyumuzu kettle'da kaynattığımız sıcak suyu üzerine boşaltıyoruz. Bunu kaynamaya bırakacağız. Elma ve ayvalar şöyle yumuşayıncaya kadar kaynayacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ayvalarımız kaynıyor. Üzerine hemen bir bardak kesme şeker döktükten sonra iyice karıştırıyoruz. Şöyle şeker içinde iyice eriyecek. Tabi bu fazla olduğu için biz biraz daha şekerini dökeceğiz. Böyle iyice karıştıracağız. Yine kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, <clears throat> görmüş olduğunuz gibi şimdi size gösterelim. Ayvalarımız şu şekilde pişecek. Piştikten sonra hemen içine şöyle çeyrek bir limon, İsterseniz çeyrek çeyrek haline getirin, isterseniz yarım yarım halde kesip şöyle gönlünüz nasıl istiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bunları attıktan sonra yine şöyle tarçın, havlıcan kökü, zencefil, karanfili içerisine atıyoruz. Yine karıştırıyoruz. Bir taşım daha kaynatmaya bırakıyoruz. İsterseniz içerisine bir tutam tuz atabilirsiniz, şeker dengesini sağlamak için. Piştikten sonra bunları bir güzel ayvalarımızı isterseniz eziciyle ezebilirsiniz, isterseniz süzgeçten geçirebilirsiniz. Ondan sonra şişeleyip dolabınıza, kilerinize kaldırabilirsiniz. Afiyet olsun. Bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Çevrenize lütfen bizi tanıtın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi biz pişiriyoruz böyle. Size bitmiş halini bir gösterelim dedik. Eski bir Ramazan şerbeti şişesi varsa evinizde bunu atmayıp şöyle değerlendirebilirsiniz. İçinde görmüş olduğunuz gibi parçacıkları var. Şöyle. Çocuğunuza afiyetle yedirebilirsiniz. Lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.